Herkese merhaba, Ayhidem Hobi kanalıma hoş geldiniz. Bugün kulaklı bir bere yapacağım. Bunun için şöyle dört numaralı bir şişe ihtiyacım var. Böyle yine Nako Elite Baby'de bir ipim var. Hemen şöyle altı ilmek atarak başlıyorum. üç, dört, beş ve altı. Şöyle altı ilmek attıktan sonra bir sıra düz örüyorum. Bütün ilmeklerimi ve son. Bütün ilmeklerimi düz ördüm. Çeviriyorum. Arkadan ters. Yani düz örgü yapıyorum. Şöyle. Bir sıra düz, arkadan da ters ördükten sonra bu benim için yeterli. Şimdi şu ilk ilmeğim, şöyle iki. İki ilmek ördükten sonra şişime şöyle bir ilmek atıyorum. Arttırma yapıyorum yani. Ortadaki iki ilmeğimi de örüyorum düz bir şekilde. Ve tekrar arttırma yapıyorum. Son iki ilmeğimi örüyorum. Zaten altı tane ilmekten oluşuyordu. iki, iki ve iki olarak ayırdım. Ortadaki iki ilmeğin sağına ve soluna arttırma yaptım. Arkasından bütün ilmekleri ters örüyorum. Arttırmamı da ters ördüm. Ortadaki ilk iki ilmek hiç değişmeyecek. Bütün ilmekleri ters ördüm. Şimdi döndüm yine. Arttırmaları yine önden yapıyorum. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğim. Şurada bir arttırmam var. Onu da artık düz örüyorum. Ve ortadaki iki ilmeğe ulaşıyorum. Şimdi arttırma yapıyorum. Ortadaki iki ilmeği de düz bir şekilde örüyorum. Tekrar arttırma yapıyorum. Bir önceki sırada yaptır, yaptığım arttırmayla birlikte artık burada üç ilmek oluştu. Onları da düz bir şekilde örüyorum. Şöyle bir görüntüsü oluyor. Şimdi devam ediyorum. Arkadan bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Arttırmalarımı da ters örüyorum. Ve evet. Şöyle. Şimdi arttırma yapacağım. Ön yüzündeyim. Arttırmaları hep buradan yapıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi örüyorum. Şurada bir arttırmam var. Onu da artık düz bir şekilde ördüm. Ortadaki iki ilmeğime geldikten sonra hep arttırmamı yapıyorum. İlmeğimi örüyorum. İkisini de tekrar arttırmamı yapıp diğer bütün ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. Ve evet, böyle ön yüzünden arttırmaları yapıp arkadan hep ters örüyorum ve bu şekilde bir görüntüsü oluyor. Şimdi bunu biraz devam ettirelim. Evet, ben şu şekilde biraz ördüm. Şöyle hemen sizinle detayları paylaşacağım. Gösterdiğim gibi örmeye ve ilmeklerimi arttırmaya devam ettim. Şöyle, şöyle göstermem gerekirse şu ortadaki iki ilmeğim hiç değişmiyordu. Oradan sonrası hep arttırmaydı. Şurası toplamda otuz bir ilmek olana kadar ben arttırmamı yaptım. Şöyle de sizinle birlikte de sayabiliriz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz ve otuz bir. Şuradaki iki ilmeğe kadar arttırmalarım tam otuz bir ilmek olana kadar ben e, arttırmamı yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi şöyle yine aynı dört numara, bu sefer yüz santimlik misinalı şişe geçtim. Örmesi kolay olsun diye. Şöyle sağ taraftaki değil de sol taraftakini, sol taraftaki ilmekleri ben şöyle bir ipe geçireceğim. otuz bir ilmeği geçirdim ya. Burada ortada iki ilmeğim vardı hiç değişmeyen. Arttırmaları bunun sağından ve solundan yapıyordum. Onu da alıyorum. Evet, o ikisini de aldım ve bütün ilmeklerimi, evet, bize sadece sağ taraftaki otuz bir ilmek kaldı. Gördüğünüz gibi şu iki ilmeğe kadar buradan aldım. Şimdi ne yapacağım? Şimdi devam ediyoruz.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen yanındaki ilk iki ilmeği kestim. Devam ediyorum. Bütün ilmeklerimi düz bir şekilde yine aynı şekilde örüyorum. Evet. Son üç ilmeğim kaldı. Onun da hemen karşıma çıkan ikisini kesiyorum. Son kalan ilmeğimi de düz bir şekilde örüyorum. Arttırmalı <clears throat> kesmelerimi de bu şekilde yapıyorum. Devam edelim. Bütün ilmekleri arkadan ters bir şekilde örüyoruz. Evet, bütün ilmeklerimi ters bir şekilde ördüm. Dönüyorum. Bu sefer kesme işlemi yapıyoruz. Artırmalarımız bitti. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen ilk iki ilmeği de kesiyorum. Yani birlikte örüyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum ta ki son üçe kadar. Son üçte de ikisini kesip tek olan ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Evet, son üç ilmeğim kaldı. Onun da ikisini birlikte alıyorum. Kesme işlemi yapıyorum. Son ilmeğimi de düz bir şekilde örüp arkadan da bütün ilmekleri ters örüyorum. Şimdi e, bu kesme işlemine devam edelim. Evet, şöyle beş ilmek kalana kadar e, eksiltmelerimi gösterdiğim gibi yaptım. Şimdi devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilk iki ilmeği de birlikte kestim. Evet, şimdi son iki ilmek kaldı. Bunu nasıl yapacağım? Şöyle sıradakini düz ördüm. Bir önceki kestiğim ilmeğin içinden geçirdim ve son ilmeğimi de düz bir şekilde ördüm. Toplamda tam üç ilmeğimiz kalmış oldu. Şimdi biz kesmelerimizi yaptık, ilmeklerimizi eksilttik ve son üç ilmeğimiz kaldı. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi tekrar arttırmaya gidiyoruz. Yani kestiğimiz ilmekleri tekrar toplamamız gerekiyor. Bunun için de şu an ön yüzündeyim. Kestim ve üç ilmeğimi tamamladım. Dönmeden hemen sıradaki şöyle kestiğimiz ilmeklerimiz var ya, şöyle sıraları çok belli bir şekilde yan yana duruyorlar. Hemen sıradaki ilmeğimin içinden bir tane ilmek çıkardım. Döndüm. Şimdi eksilttiğimiz ilmekleri tekrar toplamak istiyoruz. Arkadan bütün ilmeklerimi yine ters bir şekilde ördüm.
Şimdi tersindeyim. Buradan da ilmek çıkarmam gerekiyor. Hemen yanındaki sıradan bir tane ilmek çıkarttım. Döndüm. Bütün ilmeklerimi yine düz bir şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Toplamda otuz bir ilmeğimiz vardı ya. otuz bir ilmek olana kadar ilmek çıkarmayı devam edeceğiz. Hemen sıradaki yuva şurası. Hemen çok belli zaten. Oradan da bir tane dönmeden ilmeğimi çıkardım. Şimdi çevirdim. Bütün ilmeklerimi ters bir şekilde örüyorum. Hem düzden ilmek çıkarıyorum, hem tersten ilmek çıkarıyorum. Evet. Şimdi buradan da yine ilmek çıkaracağız. Hemen sıradaki yuvadan ilmeğimizi çıkardık. Döndüm. Bütün ilmekleri düz bir şekilde şöyle örüyorum. Hemen sıradaki yuvam da zaten karşımda duruyor. Oradan da ilmeğimi aldım. Yani şu şekilde kulak kısmını oluşturuyoruz. Farkındaysanız şurada bir yuvacık oluşuyor içe doğru. Şöyle parmağım giriyor. Bu şekilde biz beremizin kulak kısımlarını oluşturuyoruz. Şimdi buradaki bütün yuvalardan ilmek çıkararak otuz bir ilmek olacak şişimizde. Buradaki ilmek çıkarmayı bitirmiş olacağız. Şöyle son yuvaya kadar bu işlemi tekrar edeceğiz. İlmeklerimi çıkarttım eksilttiğim gibi. Burada toplamda yine otuz bir ilmeğim oldu. Şimdi ne yapacağım? Devam ediyorum. İlk beş ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Şöyle beş tane ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Benim şimdi şöyle çift taraflı bir şişe ihtiyacım var. Bunlar çorap şiş diye de geçiyor ve bunları tuhafiyeden temin edebiliyorsunuz. Şimdi beş tane ilmeğimi düz bir şekilde ördüm ya. Sıradaki ilmekleri bu üçüncü şişe geçiriyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Geçirdiğim ilmekleri şöyle Bu çift taraflı olduğu için hemen bu tarafa geçirdim ve burada soldaki şişimle şöyle katlıyorum bunu. Ve bu beşer ilmekleri, toplamda on ilmek var. Bunları birlikte örüyorum. Yani buradan bir tane alıyorum, bir de ikincisinden alıyorum. Aynı anda örüyorum. Buradan bir tane alıyorum, bir de arkadaki şişten alıyorum. İkisini birlikte örmüş oluyorum. Buradan bir tane alıyorum. Bir de arkadaki şişten, bir tane öndeki şişten, bir de arkadan, ikisini aynı anda çekiyorum ve son. Burada şöyle. Şimdi ortadan bir tane ilmek yine örüyorum. Sıradaki ilmekleri bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmeğimi üçüncü şişe geçirip bu sefer şöyle içe doğru katlıyorum. Evet, şöyle ilmeklerimi aynı anda örmeye çalışıyorum. Ve evet, biraz zorlanabiliriz ama sonuç güzel olacak. Son beş ilmeği de ilk başta ilk beş ilmeği düz ördüğüm gibi bunu da düz bir şekilde ördüm. Şimdi hemen size şöyle bir göstereceğim yapmaya çalıştığım şeyi. Şapkamızda şöyle bir kavis gibi bir efekt oluşturduk. Gerçek bir kulak görüntüsü verebilmek için şöyle bir görüntüsü oldu. Şimdi bu tarafa da, buradaki kulağımıza da aynı buradaki işlemi gerçekleştireceğiz. Şimdi şurada e, ortada iki ilmeğim vardı değişmeyen. Onu bu taraftan ipe geçirmiştim. Şimdi onu bu tarafa buradaki ilmeklerle birlikte ipe geçirip şuradaki otuz bir ilmeğe aynı işlemi uygulayacağım. Önce keseceğiz, sonra ilmeklerimizi çıkaracağız. En sonunda da şöyle kulak efekti vereceğiz.
Ve kulaklarımızı bitirmiş olacağız. Şimdi şuradaki iki ilmeği bu tarafa sağ taraftaki ilmeklerle birlikte ipe geçirelim. Şuradaki otuz bir ilmeğe de aynı buradaki işlemleri uygulayalım. Evet, ben kulakları hazırladım. Zaten birini birlikte yaptık. İkincisini de ben hemen yaptım. Ama şöyle bir detaydan bahsedeceğim. Şöyle çevirince daha net anlayacaksınız. Buradaki kulağımızı, sağ kulağımızı biz birlikte hazırladık. Buradaki ortadaki değişmeyen arttırma ilmeklerim vardı iki tane. Bu iki ilmekle birlikte şu otuz bir ilmek ipe geçirmiştim. Ve buradaki otuz bir ilmekle kulağımı hazırlamıştım. Daha sonra bu hazırladığım kulak ilmeklerini şuradaki iki ilmeği de geçirdim. Bitirdikten sonra, şu efekti verdikten sonra. Daha sonra şuradaki otuz bir ilmeği önce eksilttim. Sonra ilmekleri çıkartarak böyle kulak elde ettim. Tıpkı buradaki gibi. Daha sonra ipim burada bitti gördüğünüz gibi en son. Buradaki kalan ilmeklerimi de benim zaten yüz santimlik misinalı bir şişim olduğu için bu şişi bu tarafa geçirip kalan ilmekleri de şuradan geçirdim ve yani bu şekilde oldu. Şimdi devam ediyorum ama devam etmeden önce artık şuradaki ipimi kestim. Sonra şöyle çeviriyorum. Arkadan da böyle tatlı bir görüntüsü var. Şöyle te-, ters çevirdim. Yani burada bir ipim var benim kalan. Bu da ilk altı ilmeği başladığımda bıraktığım ip. Biraz fazla kalmış. Şöyle çift taraflı şişimi alıyorum. Bu da yine dört numara. Şu ipimi kullanarak yandan ilmek çıkarıyorum. Yuvalar zaten kendini belli ediyor. Bütün yuvalardan tek tek ilmek çıkarıyorum. Sıra sonuna kadar çıkaracağım. Fakat bu ipim şimdi ilmeklerimi sıra sonuna kadar geçirmeye devam edeceğim. Evet, sıra sonuna kadar ilmekleri şu şekilde geçirdim. Şimdi artık bu misinalı şişten de kurtulacağım. Çünkü diğer bir çift taraflı şişimi yine aldım. Bu sefer bunu burada bırakıyorum. İpimle devam ediyorum. Şişte olan e, buradaki kulak ilmeklerim vardı. Şimdi oradayım. Onları örerek çift taraflı şişime geçireceğim. Sıra sonuna kadar hemen gelelim. Evet, şuradaki ilmeklerimi de örerek bu çift taraflı şişime geçirdim. Bak, açmıyorum ki kenarlardan çıkmasın diye biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi son bir şişimiz kaldı ve son bir kenarımız kaldı. Ha, onunla şöyle şu ipi kesmiştik, hatırlıyorsunuz. Bunu şöyle bağlarsak daha sağlıklı olur. Şimdi bu kenardan da ilmek çıkarmaya devam edeceğiz.
Evet. Son kenarımıza da şişimize geçirdik. Bu arada şuradaki otuz bir ilmeğimiz vardı biliyorsunuz. Bu kenarlardan da onu söylemeyi unuttum. Kenarlardan da yirmi dokuz ilmek çıktı. Şimdi artık model kurumuna geçiyoruz. Bundan sonra işimiz kolay. Ben bu tarafa geçmiyorum. Şu kenarları biliyorsunuz. Burası da bizim alın kısmımız olacak. Bu tarafa geçip böyle yuvarlak bir şey örmüyorum. Şimdi çevirdim. Model kurumundayım. İlk ilmeğimi ters, sıradakini düz yaptım. Ters, düz. Ben pirinç model uyguluyorum ama burasına, yani e, bu model kurumunda istediğiniz modeli uygulayabiliyorsunuz. Eğer bildiğiniz daha farklı, daha güzel bir örnek varsa o modeli bu, bu sırada siz uygulayabilirsiniz. Ben burada pirinç modeli uygulayacağım. O yüzden bir ters bir düz olarak örüyorum. Onları da hemen örüyorum ve ters. Şişleri çok açmamaya çalışıyorum, böyle itmemeye çalışıyorum dibe doğru ki çıkmasın diye. Tersle bitirdik. Şimdi bu şişim boşta kaldı ya. Burası da az önceki ördüğüm kenar. Şimdi devam ediyorum. Boşta kalan şişimi aldım. Bir sonraki yere geçiyorum bu şekilde. Bununla örmüyorum. Boşta kalan şişimi aldım. Tersle bitirmiştik. Şimdi düz, ters olarak devam ediyorum. Evet, şimdi gösterdiğim gibi geçişleri yaparız. Buradan yine aynı şekilde şuraya kadar gelelim. Bu saf bu tarafa geçmeyeceğiz kesinlikle. Şurası bizim uç kısmımız. Bu tarafa geçmeden tekrar döneceğiz. Şimdi biz şuraya kadar bir örelim. Şu şişe kadar. Ee, bir de ön tarafından örmeyi tekrar gösteririz. Daha sonra zaten örmeye devam ederiz. Evet. Şuradaki uca kadar geldik. Şişim tekrar boşa çıktı bir tanesi. Şöyle. Şimdi bu tarafa geçmiyorum. Burası bizim uç kısmımız. Kulaklarımız burada. Ya sağ ve soldayız. Şimdi bu tarafa geçersek bu sefer yuvarlak değişik bir şey olur. Onu yapmak istemiyoruz. Burası boşta kalacak. Burası hep uzayacak böyle. Şimdi devam ediyorum. Tersle bitmiş. Şimdi düz örüyoruz. Düz gelenleri ters, ters gelenleri düz. Yani pirinç modeli uyguluyoruz. Tersleri düz, düzleri de ters olarak örüyoruz. Bu gösterdiğim şekilde Birkaç sıra örmemiz gerekiyor. Biraz büyütmemiz gerekiyor. Biraz ilerletmemiz gerekiyor. Daha sonra diğer detaylarıyla yine birlikte olacağız. Şimdi biraz anlattığım gibi ilmeklerimizi kaçırmadan şişlerimizi kontrol ede ede örmeye devam edelim. Evet, şapkamı biraz ilerlettim. Şöyle pirinç modelini de uyguladım. Bu arada misinalı şişe de geçmiş oldum biraz ilerlettikten sonra. Şimdi şöyle devam etmek istiyorum. Artık lastik kısmına geçmek istiyorum. Şöyle. Zaten pirinç modeli uyguluyorduk, biliyorsunuz bunu. Pirinç modelinde gelen ilmekleri düzse ters, tersse düz örüyorduk ve bu şekilde bir örneğimiz oluşuyordu. Fakat şimdi biz bir ters bir düz lastik yapacağız. O yüzden işimiz şimdi kolay. Zaten bir ters bir düz olarak ilmeklerimizi örüyorduk. İkinci sırada yerlerini değiştiriyorduk. Şimdi yerlerini değiştirmeden düzleri düz, tersleri ters yaparak lastik yapmamız gerekiyor. Şimdi birkaç sıra lastiğimizi örelim. Anlatmaya devam edelim. Evet, şöyle ipimizi keseyim. Şöyle yedi sıra lastik ördükten sonra kesme işlemi yaptım. Şimdilik bu şekilde görünüyor şapkamız. Şu ön kısmına lastik yaptık. Hafif biraz toparlandı. Şimdi ense kısmına da bir işlem yapmamız gerekecek. Buradan da ilmek çıkarıp tekrar lastik yapmamız gerekecek. Şimdi şöyle, burası ense kısmı biliyorsunuz. Buradan ilmek çıkaracağız. Evet, her bir yuvadan şu şekilde ilmeklerimizi çıkaralım.
Evet, ilmeklerimizi çıkarttık. Burada da yine alın kısmına uyguladığımız gibi lastik yapacağız. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Evet, şöyle ense kısmını da yedi sıra lastik yaptıktan sonra kesme işlemi yaptım. Şimdi şöyle ipimi kesmedim. Kenarlardan bağlamak için şapkamızı yine ilmek çıkarmak zorundayım. Şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört ve şöyle beş. beş tane ilmek çıkarttıktan sonra yine aynı şekilde bir ters bir düz olarak lastik yapacağız. Şöyle göstereyim. Düz, ters, düz ve ters. Yine aynı şekilde devam edecek. Düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Şimdi şöyle bu ucu öreceğiz istediğimiz boya kadar. Bu uçtan da yine ilmek çıkarıp şapkamızı bağlamak için böyle bir şerit örmemiz gerekecek. Artık şapkamızın son haliyle size geleceğim. Bu uçtan da bu uçtan da yine şapkamızı bağlamak için şeritler hazırlayalım. Daha sonra şapkamın son halini sizinle paylaşacağım. Evet, şapkamızın son hali bu şekilde. Hiracığım biraz döner misin? Evet, yavaş. Heh. Şimdi şöyle arkası, şöyle canlı canlı göstermek istedim. Ee, ben, evet, bana dön anneciğim. Evet. Ee, ben bunu önden bağlamadım. Önden neden bağlama, bağlamadığımı da şöyle açıklayayım size. Hira istemediği için, boğazına böyle bir şey bağlanmasını istemediği için dön anneciğim arkanı. Evet, biz de bu şekilde arkadan bağladık. Ee, şapkamız bu şekilde. Hira çok beğendi. Hira, sen ne düşünüyorsun?
Bence de. Bir tilki için özellikle bir kulak ve bir pati ve bir mont gerekiyor.
<laughs> Hira da çok beğendi, gördüğünüz gibi çok hoşuna gitti. Sadece e, boynundan bağlamasını istemediği için ben de onu arkaya bağladım. Bu şekilde de kullanışlı oldu. Bunu da size göstermiş olayım. Eğer çocuğunuz ya da bebeğiniz bunu böyle önden bağlamanızı istemezse arkadan da bağlayıp dön anneciğim arkanı. Arkadaki görüntüsünü de bu şekilde elde edebilirsiniz. Şimdi bana dön anneciğim.
Dur.
Evet, videomuzu beğendiyseniz eğer
YouTube kanalımıza abone olmayı, like yollamayı unutmayın. Hadi ben kaçıyorum anniş.